Çocuklarımızın bilgiye, bilgilenmesiyle alakalı hassasiyetimizi beceriyle alakalı göstermiyoruz. Mesela demin bahsettiğinizde işte çocuklar oyun bağımlılığıyla alakalı başka bir çocuğu baştan çıkarmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Mesela o çocukların hepsine sorun, oyun bağımlılığının olabilecek zararları nelerdir? Yarım saat konuşur en az. Özelliği her şeyi çok biliyor yani. Ama bildiklerini davranışa dönüştürmek konusunda, beceriler konusunda maalesef zayıf bırakıyoruz çocukları. Davranışa verdiğimiz değeri, bilgiye verdiğimiz değeri beceriye ve değere vermiyoruz. Bilgiye verdiğimiz değer kadar beceriye değer versek, davranışa verdiğimiz değer kadar değere önem versek çok şey değişecek. Bana geçen aylarda bir çocuk geldi. 25 yaşında bir delikanlı. 15 yaşındayken gelmiş bana. Sosyal fobi varmış, yardımcı olmuşuz, bitmiş. 10 sene sonra beni tekrar aradı. Dedi ki sizinle görüşmek istiyorum. Buyur gel, olur. Niye geldin dedim. Dedi ki aşırı bir şekilde online pornografi seyrediyorum dedi. Ne yapayım ben dedim. Ben bundan kurtulmak istiyorum dedi. Niye kurtulmak istiyorum dedim. Bir mantığını anlayayım yani motivasyonunu göreyim. Allah'tan korktuğumdan, günah olduğundan falan değil dedi. Öyle dindar bir adam değilim dedi. Allah inancım da öyle çok sağlam değil dedi. Ama dedi seyrettikçe seyrettiğim site çerçeveyi genişletti dedi. Ve normal çerçevede artık yetmemeye başladı dedi. Ben bu genişlemiş çerçeveyi kendime yakıştıramıyorum. O yüzden kurtulmak istiyorum dedi. Sizden yardım almaya geldim ki bu bana yakışmayan şeyden kurtarayım kendimi dedi. Çocuklara şu bana yakışmıyor meselesini oturtturabilsek, sonra çocuk başka bir şeylere yanlışlıkla bulaşmış olsa bile kendi ayaklarıyla, kendi isteğiyle, kendi arzusuyla kimse onu zorlamadan toparlamaya, kurtulmaya çalışıyor. O yüzden değeri özümsetmek meselesini, benimsetmek meselesini ben çok önemsiyorum. Bu olduktan sonra çok uğraşmamıza gerek yok. Ama bu olmadıktan sonra hep bir tedirginlik olacak ve korktuğumuz her şey başımıza gelecek, Allah saklasın.